Selamünaleyküm. Torun ve gençler soruyor. Allah'ın Er-Rahim ismi anlamı nedir? El cevap 1. Besmele'de Er-Rahman ismi dünya sahnesinde, Er-Rahim ismi ahiret sahnesinde isim sıfattır. 2. Allah'ın Er-Rahim ismi merhametin, sevginin, şefkatin sahibi olduğunu, bunun delil ve belgesi Kur'an-ı Muhammed'i olduğunun ifadesidir. 3. Allah'ın Rahman ismi insanda cenneti cemaline davetiyesidir. Haşa o Rahim Allah insanları bu dünya ve ahirette zulüm etmek için yaratmadı. 4. Allah'ın Er-Rahim ismi Rahman ismine ayna olması. Yani bu dünya yolculuğu insanlara imtihan sonucu ahirete terhisi ölümü hatırlatıyor. Ayrıca ahirette tüm ilahi isimler Er-Rahim ismi komutasında tecelli eder. 5. Dünyada Kur'an-ı Muhammed'i istikamette iman ile ölen mümin insanlara karşı Bismillah, selamın kavlen bir Rabbir Rahim. Sure Yasin 58'de onlara Rahim olan Rab'den selam sözü vardır. Dikkat edilse bu ayette 3 ilahi isim var. Er-Rab ismi halikiyet, malikiyet, hakimiyet, rububiyet, Rahim, sevgi, merhamet, şefkat, Es-Selam, selamet sahibi, insanları selamete çıkaran, selamete erdiren. Daha geniş bilgi yazdığımız kitabın Es-Selam ismine bak. Bu dünyada her bir gülde ve güllerde o Rahim Allah'ın celalin cemali tecellisini okudursa elbette o Rahim Allah ahirette mümin olmayan insanlara karşı vemtazul yevme yühel mücrimun, ey mücrimler bugün müminlerden ayrılın, bir kenara çekilin hitabına karşı tevhid-i imansızlığın her türlüsünden Allah'a sığınırız. Evet, bu dünyada var olan her şey Er-Rahim ismine aynadır. İşte her gecenin bir gündüzü sabahı olduğu gibi bu dünyanın ebedi sabahı gündüzü ahirettir. Her insan kendi yaratılış döngüsünü biyoloji ilmiyle bilir, anlarsa o Rahim Allah'ı bilir. Yani her insan vücudunda trilyonca hücrenin olması, her insan hücresinin günde milyonlarca hücrenin ölmesi, milyonlarca hücrenin yenilenmesi ve bu faaliyetleri insanın gözü görmemesi, bu gerçekleri yok diyemez. Yani gözlerin görmediği gerçeklere yok demekle gerçekler yok olmuyor. İşte bu gerçekleri insan beyin nöronlarına, kalbi gen şifrelerine anlaması, bilmesi, algılaması için yazılım format programını programlayan o Rahim Allah'ın ihsanı, ihsanı, iyilikleri, nimetleri en güzelini ikram eden o gafur, insanları hata ve günahlarını örten, gizleyen, bağışlayan alemlerin Rabbi Rahim Allah'a hamd olsun. Sonuç olarak rahmeti, merhameti, sevgisi, şefkati sahibi o Rahim Allah Celle Celaluhu bir hadisi kutsi'de ben gizli bir hazine idim, bilinmek istedim, mahlukatı insanı yarattım. Evet, bu üç günlük dünya hayatı ahiretin tarlasıdır. Dünya ve ahiretin hazinesi Kur'an-ı Muhammedi'dir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben ilim şehriyim. Ali de şehrin kapısıdır. Evet, her kapı Bismillah ile açılır. Bir sonraki konu El Melik hakkında olacak. Şimdilik eyvallah.